Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. üç dört beş yayınlarından güzel bir problemi sizler için çözmeyi anlatmaya çalışalım. Kiloları otuz beş, kırk, kırk beş, elli beş, altmış olan beş arkadaş yan yana duran iki asansörden birine binmek istemiş. Fakat asansöre sığmadıkları için içlerinden biri içinde kiloları seksen ve yüz beş olan iki kişinin olduğu diğer asansöre binmiştir. Bu durumda üç kişinin bindiği asansördeki kişilerin toplam kilosu dört kişinin bindiği asansördeki kişilerin toplam kilosunun dört bölü üç katı olmuştur. Buna göre bu beş arkadaştan diğer asansöre binenin kilosu kaç kilogramdır diye sorulmuş. Çok sıkıntılı değil ama bence gerçekten, e, T Y T, işte M S Ü, e, her türlü, e, sınava uygun formatta hazırlanmış güzel bir soru diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi iki tane asansörümüz var. Birinci asansör, ikinci asansör. Son durumda birinci asansörde üç kişinin bulunduğunu düşünelim. İkinci asansörde de arkadaşlar dört kişinin bulunduğunu düşünelim. Bu üç kişinin bulunduğu asansördekilerin, e, kilolar toplamına biz dört K dersek dört kişinin bulunduğu asansördekilerin kilolar toplamı ne gelecektir? üç K gelecektir ki ikisini oranladığımızda dört K bölü üç K'den kaça ulaşmış olalım? dört bölü üçe ulaşmış olalım. Yani dört K üç K'nin dört bölü üç katı gelmiş olsun. Bence burada hareket noktamız şu olmalıdır. Şu üç kişinin bulunduğu yerde zaten biz kesinlikle seksen ve kaçın olduğunu biliyoruz. yüz beşin olduğunu biliyoruz. Bunları topladığımızda zaten biz yüz seksen beş kilograma ulaştığımızı görüyoruz arkadaşlar. Son durumda buradakilerin toplamı dört K, buradakilerin toplamı üç K olacak. Bence herkesin kilolar toplamı üzerinden gidersek daha rahat işlem yaparız diye düşünüyorum. Toplamda dört K ağırlık burada, üç K ağırlık buradaysa herkesin kilolar toplamını arkadaşlar biz dört K artı üç K'den yedi K geleceğini söyleyebiliriz. E zaten şurada bir yüz seksen beşimiz vardı. Bu yüz seksen beşin üstüne şu diğerlerini de eklersek toplamda yedi K'lik ağırlığa ulaşırız diye düşünüyorum. Bunları bir toplayalım. altmış, şuradan yüz on beş gelecek. yüz altmış, e, kırk daha iki yüz, iki yüz otuz beş de buradan gelecek diye görüyoruz arkadaşlar. iki yüz otuz beş, yüz seksen beş daha ne yapacaktır? iki yüz, üç yüz, dört yüz yirmi. Yani aslında buradaki yedi K'lik toplam ağırlığın biz ne olduğunu görüyoruz. dört yüz yirmi. Bu durumda K'miz dört yüz yirmi bölü yediden kaç gelmiş olur? altmış gelmiş olur. K'miz altmış ise dört K'lik ağırlık toplamının olduğu birinci asansördeki ağırlıkların toplamı dört kere altmıştan iki yüz kırk, üç K'lik ağırlık toplamının olduğu ikinci asansördeki ağırlıkların toplamı üç kere altmıştan yüz seksen gelmelidir. E zaten burada seksen artı yüz beşten yüz seksen beş kiloluk bir toplam ağırlık vardı. yüz seksen beşi iki yüz kırk yapmak için iki yüz kırk eksi yüz seksen beşten buraya elli beş kilogram ağırlığında birini daha eklememiz gerekir. Bunu buraya eklediğimizde kalanlar da buraya gider. Zaten bakın biz bunların toplamını iki yüz otuz beş bulmuştuk. elli beşini buraya ayırınca buraya kaç kalacaktır? Az önce dediğimiz gibi yüz seksen. Demek ki şu iki kişinin yanına gelenin ağırlığının elli beş olması gerekiyormuş. Arkadaşlar bize de zaten bu sorulmuştu. O zaman doğru cevabımız A şıkkı elli beş gelecektir diyebiliriz. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.
Arkadaşlar acil yayınlarından şu güzel soruyu sizler için çözmeye çalışalım. sıfırdan sekize x çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki diye x eksi sekize, x eksi sekize kadar gitmişiz. Bu integralin sonucu kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Daha farklı yollardan düşünebilir ama bakın şöyle bir şey yapmış olalım. Burada e, şimdi burada e, x eksi sıfır gibi düşünün. X eksi sıfırdan başlamışız. X eksi sekize kadar gitmişiz. Burada dokuz tane terim var. Tam ortalarında kaç bulunur arkadaşlar bunların? X eksi dört bulunur. Gelin x eksi dörde biz u diyelim. X eksi dörde u dersek arkadaşlar buradakilerin hepsi x eksi dörde göre simetrik dizilmiş olur. Yani ortada diyelim, medyan mı diyorduk, hani ortadaki x eksi dört olur arkadaşlar. Diferansiyel hesabımızı yaparsak dx eşittir ne gelecektir? Du gelecektir. Burada x eksi dörde u dediğimiz zaman hani x'imiz var, x eksi birimiz var, işte x eksi iki, x eksi üç, x eksi dört. Mesela bakın x eksi dört u ise biz x'imizin ne geldiğini söyleyebiliriz. U artı dört geldiğini söyleyebiliriz. Bu durumda biz x'imizin yerine ne yazmış oluruz? U artı dört yazarız. X eksi birimiz o zaman u artı üç olur. Bu şekilde gideriz. X eksi dört dediğimiz kısım zaten u'dur. Devam ettik arkadaşlar. X eksi sekizde u artı dört eksi sekizden u eksi dört gelir. Yani u eksi üç ve u eksi dört de burayı tamamlamış oluruz. İntegralimizi koyalım. En sonunda ne koymuş olacağız? Du'muzu koymuş olacağız. X eksi dört u olunca x yerine sekiz yazarsak sekiz eksi dörtten burası dört olur. X yerine sıfır yazarsak sıfır eksi dörtten de eksi dörde ulaşmış oluruz. Aslında simetrik sınırlar yakaladığımız zaman tek fonksiyon, çift fonksiyon bize bir şeyler söyleyebiliyordu. Burada ona benzer bir şey yakalarsak sonuca kolay gideriz diye düşünüyorum. Bakın burada u artı dört var. Burada u eksi dört var. U artı dört ile u eksi dördü çarpsam ne gelecektir arkadaşlar? U'nun karesi eksi on altı gelmiş olacaktır. U artı üç ile u eksi üçü çarpsam u'nun karesi eksi dokuz gelir. Aynı mantıkla u kare eksi dört gelmiş olur arkadaşlar. U artı bir ile u eksi biri çarparsam u kare eksi bir gelir. Bir de u'muz kalır tek başına, çarpı du demiş olduk. dokuz terimin ortancasını buraya yazdık. Diğerlerini ikili ikili gruplamış olduk. Dikkat ediyorsanız arkadaşlar u kare eksi on altı çift bir fonksiyondur. U kare eksi dokuz çift fonksiyon. U kare eksi dört çift fonksiyon. U kare eksi bir çift fonksiyon gelir. Çarpımları bize çift bir fonksiyon verecektir. E, u da tek fonksiyon olduğundan çift çarpı tekten biz burada eksi dörtten dörde tek bir fonksiyon elde etmiş oluruz. E, tek fonksiyonda da eksi dörtten dörde simetrik sınırlar varsa integralimiz bize kaçı verecektir? Sıfırı verecektir. Doğru cevabın sıfır gelmesi, B şıkkı olması gerekir. Arkadaşlar umarım mantığımız açıklayıcı olmuştur. E, bunu anlatmak istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.